Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni çıkarttığım karakterlerle oynayacağım. Bir tanesi Albay Raf, bir tanesi de Frank'ti arkadaşlar. İlk önce bir Albay Raf'la oynayacağız. Da, bak arkadaşlar, on altı seviye, on altı rütbe yaptım ama bir seviye. Nasıl yaptım bilmiyorum yani, o yüzden kaybedebilirim arkadaşlar. ikide bir. Kusura bakmayın o yüzden. Ya Crow. Yes. Bak. Hiçbiri de ölmüyor ki arkadaşlar. Ya of. Jacky ya. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hala çıktığına inanamıyorum. Hala. Oha. Oradaki adam ölmüş mü? Eğer öldüyse çok iyi olur. İkiniz ölün lan. Sen çok beklersin. Oradakini alamayız. Bismillah. Edgar git.
Oradaki şey alamadım. Oh my god. Ya hayır. Dördüncü olmayacağım. Üçüncüyle oynayacağım. Ve ve sekiz bitin maxlamaktan vazgeçtim arkadaşlar. Yerine Albay Raf'ı maxlayacağım. sekiz biti hemen maxlayabilirim. İstesem. Yani kolay bir şekilde maxlanır. Bir tane güç puanı vereceğiz. Ve onunla da maxlanacak. Ama vermek yerine bakın. Şuradaki güç puanını vereceğim Albay Raf'a. Şuradakini de vereceğim. Sonra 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 hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Bari üç dört seviye olsaydı, bir seviyeyle kapışıyorum. Nereden baksanız on yedi rütbe. Ama Rosa'yı gönderdik. Dedik ki burası bizim yerimiz. Sen hayırdır Rosa? Evet. üç yük aldık sayılır. Hayır. Edgar. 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 Versene lan. Bela mısın? Hayır, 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 hayır. Altıncı olmak istemiyorum. Ya Edgar. Ya. Edgar. Neyse bir el daha atıp Frank'le oynayacağım arkadaşlar. Herhalde tek Albay Raf'ı kutudan çıkartan benim diye biliyorum arkadaşlar. Eğer kutudan çıkan kutudan çıkartanları yoruma yazsın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. O ne? Kaktüs sallanıyor mu? Evet sallanıyor. Dikkatli bakın arkadaşlar.
Hala çıktığına inanamıyorum. Şu bak. Ya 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 ya. Ya. Neyse arkadaşlar, diğer hesaba geçiyorum. Evet arkadaşlar, Frank'le hesaba geçtim. Bu da böyle. Daryl'ı da çıkarttım da Daryl'a gerek yok. Nita'yı yükseltmeyeceğim. Daryl'ı yeni çıkarttım. Bunda Gil vardı, Bibi vardı, B vardı. Ben de Frank çıkarttım. Ve hadi oynayalım. Benim en sevdiğim destansı arkadaşlar herhalde Frank. Evet, şuradaki üç yük şimdiden diyelim bende. Üç yük bende. Al bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ya bak. Ya. Ya. Hayır. Bunu da ölemem ya. Yani. Hadi. Ya hayır. Oha. Neyse. Şu görevi yapalım mı arkadaşlar? Bence yapalım. Eğer bu karakterleri çıkarttığımı öğrenmek istiyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Bu ne? Aa, Colette. Sen benim öldüreceğin Colette. Kaç canım var lan benim. Ya ben niye buna vurdum? Öf. Üç yük kafadan var. Ben de... Annem. Annem sen yük mü kaşıyorsun sen? Sen yük mü alıyorsun sen? Çin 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 çin. Vay. Oh boy Ruff. Conor Ruffs. F. Ruff'cığım. Sana bay bay. Sana da pay pay diyecektim. Ya gelsenize ya. Ya gelsenize bak. Ben buradayım. Ya hayır.
Arkadaşlar bazıları diyor Frank kötü diyor. Ama ben Frank'i çok seviyorum. Destansı olarak. Efsanevi olarak Leon. Sonra gizemli olarak Mortis. Bir de mister P. Kromatik olarak Colette, Albay Raf. Raf. Ya gel öl işte ya, gel öl. Kurtul ya. Gel. Sen kendin gel bana öl. Canım ye ya. Ya öl işte ha. Ha. Gel. Ya gel işte, öldün ya. Heh. Siz de ölün. Zang. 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 Ya. Git onu öldür. Evet. İnternet donuyor. Bir önceki videoda internet peşimi bırakmamıştı hatırladığınız kadarıyla. Ya Pam, beni öldürebileceğini mi sanıyorsun gerçekten? Ya tam ultimi atıyordum. Bu görevi hızlı bitirdik gibime geliyor. Sizce? Bence hızlı bitti. Ben de bence bayağı hızlı bitti. Ya git ya, peşimi bırak. Bırak artık gel ya. Ya gel gel öl. Ölmüyor da. Bak şimdi beni öldürmeye çalışacak. Çalıştırma çalışmaz. Hiçbir şey bilmiyorum diyecektim. Çalıştı. Evet. Neredeydin? Burada mıydın? Gel bakalım. Yalnız Frank de çok büyüdü gibime geliyor ya. Ya ya ya. Bak.
Bu görevi yaptık. Bir tur daha atayım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Ve son maç. Bunda bir, birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer kuzenlerimle video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. En son bayağı bir like atmışsınız. Gördüğüme göre. Yani seviyorsanız ben de çekebilirim. Benim için sıkıntı yok. Yani istiyorsanız çekeyim. Ya, e, beleş iki yük. Nerede beleş, oraya yerleş. Hop, altı yük olduk. Diyelim biz buna. Leon. Arkadaşlar, en sevdiğiniz efsanevi hangisi? Yazarsanız çok mutlu olurum. Ya niye kaçıyorsun? Niye niye? Tamam kaç. Her zaman kaç. Tamam, sıkıntı yok. dokuz yük. dokuz yüklü bir frenge tek başına dalman imkansız. Hatta şuradaki enerji içeceğini de alacağım. Hı, gel bakalım. Gel gel. Hadi. Hadi. Gelsen ne? Gel. Gelsene hadi. on bir yüküm var. Annem. Annem sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin? Sen, sen beni mi öldüreceksin? Nereye gidiyorsun? Ya bir tane daha vursam öleceksin. Gel sık sık. Sık. Sık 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 sık. Seni ultimle öldüreceğim. Al şunu da. Bana öyle sık. Sık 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 sık. Helal. Kral adammışsın Poco. Hayır, buna da öldüm, ölmem. Yes. Canım çok azaldı. Yoksa beni öldürebilirdi. Ee, ve sizin için birinci oldum arkadaşlar. Sizin için. Neyse. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.